Sevgili arkadaşlar merhabalar. Fizipedia Yayınları'nın hazırlamış olduğu 9. sınıflar 2. dönem 2. yazılı sınavının sorularının çözümüne devam edeceğiz. Bugün birlikte 3. senaryonun sorularını çözeceğiz. Vakit kaybetmeden soru çözümlerimize geçebiliriz. Soru 1. Boş bir kayık havuzdayken kayığın suya batan hacmi 2V oluyor. Kayığa Ahmet bindiğinde batan hacim 3V, Ahmet'le birlikte Birkan da bindiğinde 5V oluyor. Kayığa su girmediğine göre kayığın ağırlığı FK, Ahmet'in ağırlığı GA ve Birkan'ın ağırlığı G arasındaki büyüklük ilişkisini nedenlerini belirterek yazınız. İlk durumda arkadaşlar kayığın batan hacmi 2V'ymiş. Kaldırma kuvveti batan hacimle doğru orantılıdır. Kaldırma kuvveti V batan D sıvı çarpı G'dir. Yani 3 durumda da arkadaşlar bakınız. Sıvı değişmiyor. Yer çekim ivmesi değişmiyor. O zaman kaldırma kuvveti batan hacimle doğru orantılı. O zaman şöyle diyelim. İlk durumda kaldırma kuvveti kayığın ağırlığını dengeliyor. O zaman 2V hacimle doğru orantılı. 2V D sıvı çarpı G. Gelin arkadaşlar buna 2G diyelim. Şimdi ikinci durumda arkadaşlar Ahmet kayığa biniyor. Şöyle çizelim. Bu Ahmet olsun. Şimdi yeni durumdaki kaldırma kuvveti F2. Bakın bu durumda hem kayığın ağırlığını hem de Ahmet'in ağırlığını dengeliyor. Peki etki eden kaldırma kuvveti 3V hacimle doğru orantılı. 3V D sıvı çarpı G. Buna da 3G dersek arkadaşlar şöyle olur. Biz başta zaten arkadaşlar dikkat ederseniz kayığın ağırlığını 2G olarak bulmuştuk. Bu durumda Ahmet'in ağırlığı ile kayığın ağırlığı 3G olur. Buradan Ahmet'in ağırlığını G kadar buluruz. Şimdi üçüncü duruma bakalım. Birkan bindiğinde 5V oluyor. Bu da Birkan olsun arkadaşlar. Şimdi yeni durumda batan hacim 5V oluyor. O zaman son durumdaki kaldırma kuvveti 5V D sıvı çarpı G. Şimdi bu durumda arkadaşlar kayık Ahmet artı Birkan'ın ağırlığı ne olacak? Şuraya 5G diyeceğim arkadaşlar. Bakın kayığın ağırlığına 2G demiştik. Ahmet'in ağırlığını G bulmuştuk. Bulmamız gereken Birkan'ın ağırlığı. Bu eşittir 5G ise bakın Birkan burada tek başına kalsın. Şu 2G, 1G daha 3G diğer tarafa eksi olarak giderse 2G olur. Bu durumda arkadaşlar sıralama yapacak olursak en büyük ağırlık kayık ve Birkan'da ve bunlar birbirine eşit. Kayık ve Birkan'ın ağırlığı birbirine eşit. Bunlar da Ahmet'in ağırlığından büyüktür. Şimdi gelelim sonuç. Arkadaşlar şimdi en başta kayık vardı, yüzüyordu. 2 hacim batmıştı. 2 hacim için bunun ağırlığına 2G dedik. Daha sonra Ahmet kayığa bindi. Toplam batan hacim 3V. Dolayısıyla toplam ağırlık 3G. 2G kayığın ağırlığıydı. O zaman Ahmet'in ağırlığı G. Peki Ahmet için ne kadar hacim battı? V kadar. Peki geldik son duruma. 3G için 3V batmıştı. Birkan da binince 5V battı. O zaman arkadaşlar toplam ağırlık ne oldu? 5G. 2G kayık. G Ahmet, o zaman geriye ne kaldı? 2G. Bu da arkadaşlar Birkan'ın ağırlığı. O zaman şöyle diyoruz arkadaşlar. Yüzen cisimler ağırlıkları oranında hacim batırırlar. Bakın kayık 2G 2V batırmış. Birkan 2G 2V batırmış. Ahmet arkadaşlar G olduğu için V batırmış. Herkes ağırlığı miktarınca hacim batırır diyoruz. Soru 2. Bernoulli prensibi bir akışkanın hızıyla akışkanın hareketi sırasında temas ettiği yüzeye yaptığı basınç arasındaki ilişkiyi belirler. Bu prensipten yararlanarak uçakların havalanması sağlanır. Aşağıda basit bir modellemesi verilen uçak kanadı şeklini kullanarak uçakların nasıl havalandığını kısaca açıklayınız.
Şimdi değerli arkadaşlar, buradaki uçak kanadı hareket ederken içinde bulunduğu hava molekülleri şu şekilde hareket edecek. Dikkat ediniz. Yukarıdaki hava molekülleri daha uzun bir yol alıyorlar. Dolayısıyla üst taraftaki hava moleküllerinin hızı alt taraftaki hava moleküllerinin hızından büyük olur. Bu durumda arkadaşlar üst taraftaki hava moleküllerinin hızı alt taraftaki hava moleküllerinin hızından daha büyük olacak. Çünkü yukarıdaki hava molekülleri daha uzun yolu aynı sürede almak zorunda olduklarından arkadaşlar daha hızlı hareket ederler. Bernoulli ilkesi der ki akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır. Dolayısıyla alt taraftaki basınç üst taraftaki basınçtan daha büyük. Şimdi alt taraftan hava moleküllerinin basıncı fazla, üst tarafta ise az olacak. Alt taraftaki basınç arkadaşlar üst taraftakini yenecek. Bu şekilde uçak havalanacaktır. B seçeneği günlük hayatta karşılaşılan olaylardan bazıları Bernoulli ilkesi ile açıklanır. Bu olaylara 3 örnek veriniz. Bir arkadaşlar rüzgarlı havalarda şemsiyenin ters dönmesi. Yine arkadaşlar rüzgarlı havalarda çatıların uçması buna örnek verilebilir. 3 değerli arkadaşlar yan yana hareket eden iki aracın birbirine doğru çekilmesi. Örnek verilebilir arkadaşlar. Soru 3. K, L ve M kaplarında bulunan maddeler ve bu maddelerin sıcaklıkları ile kütleleri şekilde verilmiş. Buna göre kaplardaki maddelerin sahip oldukları iç enerjiler arasındaki büyüklük ilişkisini belirleyip yazınız. Bu maddelere bakıyorum arkadaşlar. Sıcaklıkları aynı. Şimdi kütleye bakacağım. Bakın dikkat ederseniz M cisminin kütlesi fazla. Dolayısıyla M'nin iç enerjisi en fazla olur. K ve L'ye bakıyorum arkadaşlar. Sıcaklıkları aynı. Ama L sıvı halde, K ise katı. Yani 100 gram suyun 100 gram buz haline geçmesi için ne olması gerekir? Dışarıdan ısı alması gerekir. Dolayısıyla sıvı haldeykenki iç enerjisi aynı özelliklere sahip katı haldeki durumundan daha fazladır. Bu A seçeneği. Şimdi B seçeneğine bakalım. Kaplardaki maddelerin molekül başına düşen ortalama kinetik enerjileri arasındaki büyüklük ilişkisi. Bakın molekül başına düşen ortalama kinetik enerjisinin ölçüsü sıcaklıktır. Bu üç maddenin de sıcaklığı aynı olduğuna göre ortalama kinetik enerjileri aynıdır. C seçeneği M kabındaki suyun ısısı L kabındaki suyun ısısından büyüktür ifadesinin doğru olup olmadığını nedenleriyle yazınız. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Çünkü maddelerin ısısı olmaz. Maddelerin iç enerjileri olur. Isı sıcaklık farkından dolayı bir maddeden diğerine aktarılan enerjidir. O zaman şöyle yazalım. Maddelerin Isısı olmaz. Isı aktarılan enerjidir. Şimdi dördüncü soruya geçelim. X ve Y sıvılarına ait bazı fiziksel nicelikler tabloda verilmiş. Buna göre ısı sahalarını bulunuz. B bu sıvılara eşit ısı verildiğinde hangisindeki sıcaklık artışının daha büyük olacağını nedenleriyle yazınız. Isı sahası arkadaşlar büyük C ile gösterilir. Kütle çarpı öz ısıdır. Hemen ikisi için de yazalım. Bakın Cx eşittir. X'in kütlesi 200 gram çarpı öz ısısı 0,1 yani 1 bölü 10. Bu durumda arkadaşlar 20 olur. Cy için yazalım. Kütlesi 150. Öz ısı 2 bölü 10. Bunu çarptığımız zaman 30 olur. Bu durumda Y'nin öz ısısı X'ten daha büyüktür deriz. Bu iki maddeye eşit miktar ısı verilirse sıcaklık değişimlerine bakacağız. Bakın bu A seçeneği, bu B seçeneği. Şimdi eşit miktar ısı verelim. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'dir. MC öz ısı, biz bunu büyük C ile ifade ettik. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Q kadar ısı verdik. Kime? X'e. X'in ısı sahası 20 C'dir. 20 olsun. Çarpı delta Tx. Aynı miktar ısıyı bu sefer Y'ye verdik. 30 çarpı delta T'ye. Bakın bu eşitliğin sağlanabilmesi için ben atıyorum buraya 3T dersem şuraya ne diyeceğim? 2T diyeceğim. Bu durumda X'teki sıcaklık artışı Y'den daha fazla olacak. Isı sahası büyük olanın sıcaklık artışı daha küçük olur deriz. Soru 5. Saf bir maddeye eşit zaman aralıklarında eşit ısılar veren ısıtıcı ile ısı verildiğinde maddenin sıcaklığının zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibi oluyor. Isıtıcı dakikada 200 kalori ısı verdiğine göre A maddenin erimeye başladığı andan itibaren tamamen erimesi için gerekli enerjiyi bulunuz. Değerli arkadaşlar T sıcaklığından ısı veriliyor ve 2T sıcaklığında erimeye başlıyor. 5. dakikaya kadar her dakika 200 kalori ısı veriyorsa 2 çarpı 200'den burada 400 kalori olur. 5 çarpı 200'den 1000 kalori. Dolayısıyla arkadaşlar erime bu arada gerçekleşiyor. Bu yüzden erimesi için verilen ısı miktarı arkadaşlar 1000 eksi 400'den 1000 eksi 400'den 600 kaloridir diyebiliriz. Peki maddenin buharlaşmaya başladığı andan itibaren tamamen buharlaşması için gerekli enerji. Grafikteki yatay çizgiler hal değiştirme durumlarını gösteriyor. Dolayısıyla arkadaşlar burası buharlaşması için verilmesi gereken ısı miktarıdır. Bunu da arkadaşlar bakın 200 ile çarpıyoruz. Burası ne yapar? 1200 yapar. Burası da 2000 yapar. Şimdi arkadaşlar buharlaşması için verilmesi gereken ısı miktarı 2000 eksi 1200 kadardır. Aradaki fark bize buharlaşması için gerekli olan enerjiyi verir. Bu da 800 kalori. Peki C seçeneğine bakalım. Maddenin başlangıçtaki kütlesi iki katı olsaydı grafikteki 2T sıcaklığı öncekine göre nasıl değişirdi nedenleriyle yazınız. Şimdi değerli arkadaşlar 2T sıcaklığı erime sıcaklığıdır. Erime sıcaklığı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Kütleye bağlı değildir. İki katına çıksaydı kütlemiz arkadaşlar buradaki değerler iki katına çıkardı. O yüzden 2T sıcaklığı değişmezdi. Şöyle diyelim, maddelerin hal değiştirme sıcaklığı Sıcaklığı ayırt edicidir. Madde miktarına bağlı değildir. Dolayısıyla kütle iki katına dahi çıksa 2T sıcaklığı değişmezdi. Burada değişen şey arkadaşlar verilmesi gereken ısı, diğer ifadeyle süre olurdu. Soru 6. 20 santigrat derece sıcaklıktaki bir miktar suya sıcaklığı 60 santigrat derece olan demir blok yavaşça bırakılıyor. Buharlaşma miktarı önemsiz olup ısı alışverişi yalnızca su ve demir blok arasında gerçekleştiğine göre A, ısı aktarımının hangi maddeden hangi maddeye doğru olduğunu gerekçesini belirterek yazınız. Şimdi ısı transferi su ve demir blok arasında oluyor. Şöyle bir kap çizelim ve demir bloğu bırakalım. Isı transferi sadece su ve demir arasında gerçekleşir. Isı alışverişi sıcaklığı farklı olan maddeler arasında gerçekleşir. Ve bu ısı transferinin sıcak olandan soğuk olana doğrudur. Bu durumda arkadaşlar su demire ısı verecektir. Peki bu A seçeneğimizin cevabı. B. Isıl denge sıcaklığının alabileceği değer aralığını gerekçesini belirterek yazınız. Arkadaşlar ısıl denge yani denge sıcaklığı iki maddenin sıcaklıkları arasında bir değer alır. Yani 20 ile 60 arasında ısı sahasını bilmiyoruz. Eğer suyun ısı sahası büyük olursa denge 20 ile 40 arasında, yok eğer demir bloğun ısı sahası büyükse denge sıcaklığı 40 ile 60 arasında olurdu. Isı sahaları hakkında bilgi sahibi olmadığımız için denge sıcaklığı büyük sıcaklık ile küçük sıcaklık arasında bir değer alır arkadaşlar. Dolayısıyla alacağı değer 20 ile 60 santigrat derece arasında bir değer olur. Evet sevgili arkadaşlar, 3. senaryomuzun soru çözümleri böyle. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.